Pençekilit Harekatı bölgesinde şehit olan piyade uzman çavuş Cem Ahmet Kaya'nın cenazesi memleketi Konya'da toprağa verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından resmi törenle karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, müzakere masasına geri dönülecekse, bunun yolu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasından geçmektedir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'den kablo yoluyla K K T C'ye elektrik naklinin sağlanması en önemli adımımız olacaktır. Bununla artık K K T C'de elektrik kesintileri sorunu kalmayacaktır, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, enflasyonu düşürmeye ve enflasyonun etkilerini geniş toplumsal kesimlerde en aza düşürmeye dönük politikalarımızı hayata geçireceğiz. Asgari ücret, çalışan ve emeklilerle ilgili de adımlarımızı atmaya başladık, dedi. F İ M Tekstil ve Ham Maddeleri Sektör Kurulu Başkanı Kileci, Türkiye'deki yenilenebilir enerji yatırımları ve ilgili bakanlıkların sürdürülebilir üretim için sundukları teşviklerin sevindirici olduğunu, yeşil üretime ağırlık verileceğini bildirdi. Türkiye'nin ilk uçak fabrikası Tomtaş Havacılık ve Teknoloji Anonim Şirketi, uçak ve helikopter parçaları üretmek için yaklaşık iki yüz beş milyon liralık yatırımla Kayseri'de yeniden faaliyete başlatılacak. Başakşehir İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir fabrikada çıkan yangına müdahale eden itfaiyenin çalışmaları yaklaşık otuz yedi saattir devam ediyor. yirmi üç Haziran'a kadar sürecek tatbikatı aralarında Türkiye'nin de bulunduğu yirmi beş ülkeden iki yüz elli savaş uçağı ve yaklaşık on bin personel katılıyor. Harran Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ahmet Aslan'ın da katılımıyla, Genel Yayın Yönetmenimiz Veysel Polat ve arkadaşlarımız Mutlu Güneş, Seyfullah Polat, Abdurrahman Deniz Uğurlu, Mahmut Polat Harran'da temas ve incelemelerde bulundular. Şanlıurfaspor'la Bucaspor arasındaki T L F ikinci Lig Playoff finalinin yayıncısı belli oldu. Şanlıurfaspor Bucaspor T L F ikinci Lig Playoff finali, A Spor'da futbol severlerle buluşacak.
Şanlıurfa'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda bir şüpheli gözaltına alındı. Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde Atatürk Barajı Gölü'ne giren çocuk boğuldu. Arıkök mahallesindeki Atatürk Barajı Gölü yakınlarında oynayan Ziya Kaya, on üç, göle girdi. Kaya'nın bir süre sonra gözden kaybolması üzerine çevredekiler durumu Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'ne bildirdi. Dalgıç polisler, yaklaşık bir saat süren aramalarının ardından Kaya'nın cesedine ulaştı. Bozova Devlet Hastanesi'ne kaldırılan çocuğun cenazesi, otopsi işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edildi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, iki bin yirmi üç yılı Haziran ayı olağan meclis toplantısının birinci birleşimi Meclis Başkan Vekili Serdar Şeyhanlıoğlu başkanlığında yapıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde görev yapan personellere yönelik sosyal medyanın etkin kullanımı ve dezenformasyon konulu seminer düzenlendi. Karaköprü Belediyesi tarafından Doğukent Mahallesi'ne kazandırılacak olan modern bir semt pazarı için çalışmalar devam ediyor. on beş Mart'ta meydana gelen sel afetinde tahrip olan Eyyubiye'deki park ve yeşil alanların onarımı büyük oranda tamamlandı.